Teyzem hayırlı günler. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yavrum hiç kimseyi vermeyeceğim. Kime bakıyorlar ki bunlar? Ben onlara vereceğim. Onlar böyle gezerler gezerler. Hiç şey yok. Hiç kimseye vermiyorum. Fakiri düşünmeyene ne ben vereceğim yavrum?
Daha önceden kime oy vermiştik?
Hiç kimseye vermeyeyim.
Hiç oy vermediniz.
Vermedim.
Apolitik teyzem. En güzeli.
Ha, ne vereceğim? Fakiri mı düşünüyor orospu çocukları?
Aman aman teyze ağzını bozma aman aman.
Allah'a emanet.
Amcacığım merhaba.
Sakın çekme.
İstemiyor muyuz? Neden?
Hemen aldatırım.
Neden? Niye aldırtıyorsunuz?
Hayır.
Nereden aldırtıyorsunuz tam olarak?
Benim mikrofonu uzatmaya hakkın yok.
Ne yapmaya hakkım yok?
Mikrofonu uzatmaya hakkın yok.
Siz bir vatandaş değil misiniz?
Tamam, hayır değilim.
Siz kendinizi insandan saymıyorsanız bu sizin kararınız.
Ben insanım, sen de kendin insandan say.
Teşekkür ederim.
Sen bana yolumu kesemezsin.
Ben size soralım amcacığım dedim.
Kesemezsin. Uzatma.
Siz uzatmayın isterseniz.
Saygısız.
Saygısız olan sizlersiniz. Ben burada günde yüz, yüz tane kişiye soruyorum.
Uzatamazsın sen bana. Ben yolumda gidiyorum. İnsan gibi sen insansan sana ben mi diyorum bana uzat?
Beyefendi ben burada işimi yapıyorum. Günde yüz kişiye soruyorum.
Ne iş yapıyorsun? Ne işin senin?
Anket yapıyorum. Zorunuza mı gidiyor?
Ne anket yapıyorsun?
Seçim anketi yapıyorum.
Bana ne senin seçiminden? He?
Tamam konuşmak istemiyorum de yeterli.
Niye konuşacağım ki sana?
Seni seni aldırırım diyemezsiniz.
Niye muhatap olacağım ki?
Tamam ben konuşmak istemiyorum demek yerine seni aldır seni aldırırım demeniz doğru mu sizce?
Muhatap olmuyorum. Evet.
Tamam buyurun aldırın, burada bekliyorum sizi, tamam mı?
Evet. Hani çekmeyecektin?
Beyefendi sizin tavrınız normal mi sizce?
Terbiyesizlik yapmayın. Ha.
Terbiyesizliği siz yapmayın rica ediyorum. Benden büyüksünüz.
Hakkınız yok. Vatandaşa burada yolunu kesmeye hakkınız yok sizin.
Beyefendi ben kendiniz yaklaşıyorsunuz.
Böyle bir böyle bir basın yok, hürriyet yok. Böyle bir şey saygısızlık yok.
Kendiniz yaklaşıyorsunuz. Her yaklaştığınız saniye kameradasınız.
Ha. Ben kadınsın şükret. Aynı hareketi o yapsa bak ona da bütün cevap veririm.
Nasıl cevap veriyorsunuz?
Senin hakkın, seni benim çevirmeye hakkın yok, sormaya hakkın yok.
Nasıl cevap veriyorsunuz?
Bu kadar saygısızsın.
Beyefendi.
Ne beyefendisi?
Böyle konuşabiliyorsun.
Evet.
Sen böyle diyebilir misin?
Derim ben. Sen uzatsan ben sana daha ağır cevap veririm.
Ne diyeceksin? Sizin zorunuz ne, derdiniz ne?
Benim, senin derdin ne?
Amcam ben burada bak değilsin.
Ben mecbur muyum sana bir şey sormaya söyle.
Elbette değilsin ama tavır bu olmamalı.
Çeviremezsin. Hayır, saygısızlık yapmayın.
Teşekkür ederim de geç. Teşekkür ederim de geç. Sen saygısız.
Ne teşekkür edeceğim? Neye teşekkür edeceğim? Sen kimsin? Nerenin basınısın sen? Ne basınısın sen?
Kendi işimi yapıyorum.
He?
Kendi kanalım.
Ne?
Kendi kanalım. Kendi işimi yapıyorum.
Ben de kendi kanalımı...
Ne, ne diyorsun amca? Sinirden konuşamıyorsun.
Sana ne?
Sen bir sakinleş, tamam mı?
Hangi kanal?
Bu şekilde.
Ağzına sokma vatandaşı.
Ya tamam boş ver.
Ha, vatandaşın ağzına sokmaya hakkın yok mikrofonu.
Aa. Bak, size soralım diye geliyorum ben.
Hayır. Kes lan uzatma.
Kes lan uzatma.
Beni sinirlendirme bak.
Bu hareketlerin ay.
Ben yetmiş iki yaşında adamım. Yemin ediyorum hiç tanımam bak. Ha.
Sakin ol.
Terbiyesizlik yapmayın. Ağzıma sokuyor ya. Kesin.
Ağzınıza mı soktum?
Ya sorduysa sana kabahatli mi bu şimdi?
Sizsiniz saygısız olan.
Niye bağırıyorsun ki?
Sabrımızı taşırmaya devam ediyorlar. Günde yüz kişiye anket yapıyoruz. Neyse devam et.
Bir sürü insan var. Kafayı yemiş.
Aa gerçekten ayıp yaptı ya.
Halden getiriyorlar beş liraya portakalı, burada satıyorlar yirmi otuz lira. Migroslar, marketler hepsi zamı atıyor. Ben gözümle gördüm, yağları bir sakladılar. Yağlara zam geldi, yağlar çıkmaya başladı.
Şöyle soru sorayım.
Garibanın hakkını yiyen esnaf.
Garibanın hakkını yiyen esnaf.
Aynen öyle. Esnaftan başka yapan yok.
Zamları esnaf mı yapıyor?
Aynen öyle.
Peki mazotun artışından dolayı bir ürünün gelme maliyetinin de artması.
Almanya neden şu anda şeyde? Almanya her yer şu anda bütün krizlerinde, bütün her şey yaşıyorlar. Bütün dünyada var.
Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Türkiye'de yaşıyorum elhamdülillah.
Almanya'daki enflasyondan haberiniz var mı peki? Almanya ile Türkiye'yi bir tutabilir miyiz?
Yani Türkiye çok iyi şu anda.
Almanya'da üç kişi çalışıyor.
Yavaş sinirlenmeden nasıl yüzün oluyor?
Sen bir kişi, bir kişi ben çalıştım Mi? Ben orada neyim? Köpek yiyeyim. Orada üç sefer mesai çalışacaksın. Sabah, akşam, gece. Üç vardiya çalışıyorsun. Orada çalışıyorsun. Kazanıyorsun. Parayla geliyorsun Türkiye'ye, ev alıyorsun. Çevremde de var. Sen oraya git.
Türkiye.
Bilmiyorsun bak, tam incelememişsin. Oraya git. Orada tek başına yapamazsın. Üç kere çalışman lazım.
Burada tek başına yapılabiliyor mu?
Yapıyor.
Burada yapılıyor.
Yapıyor.
Tamam, bir de adayı da sorayım. Murat Kurum mu İmamoğlu?
Bir kişinin ayağında, gariban ayağında üç dört tane üç milyarlık beş milyarlık
Cep
Ah yazık.
ayakkabı var.
telefonlarına bak. Gariban dediklerimde cep telefonlarına bak ne kadar, bak bak cep telefonlarına bak.
Bakayım.
Bütün herkesin elinde on iki on iki.
Ne senin telefon? on iki. E garibanlık yok diyorsun.
Evet. Garibanlık yok tabii, herkes açma, emekli maaşı.
Maaşı.
Garibanlık milletin milletin başında evinde.
Murat Kurum mu İmamoğlu?
İmamoğlu'nu ben tutamam. Sen savunursun ama İmamoğlu yalancı.
Bak şimdi. Dur bir dakika. Milletin evinde, evinde kaç tane araba var?
Kaç tane?
Herkesin altında üç dört tane daha evlinin arabası var.
Sizde var mı üç dört tane araba?
Bizde de var iki tane. Evet.
Allah daha çok versin.
Bir şey değil mi?
Amin amin amin.
Kaos yapmak için bu ezelden beri bu C H P'nin hep bu kaosu bu. Onun için vatanı, devlete düşmanlık. İmamoğlu mu? A dosyalarla, sandıklarla. Gemici gemici diyorlar. Gemiler iş yapıyor. Bak gemiler dünya kadar petrolümüz her şeyimiz çıkıyor.
Erdoğan damadına gemileri, damadına gemileri veriyor dedi.
Allah lanetleriyle lanetli gelemez C H P, gelemez, getirmeyin C H P.
Gemiler şimdi nerede? Savunuyor Türkiye'yi. Ama bizim Türk halkı Türkiye'yi savunmuyor. Bizim yok.
Gelemez. Biz
Size protesto geliyor buradan.
Evet geliyor çünkü iş yerine gelmiyor. Onun için diyorum ben.
Siz Almanya'dan mı emeklisiniz peki?
Ben Almanya'dan emekli değilim ama çevremde var. Yazın geliyor, bahçede oturuyoruz. Bir...
Siz normal Türkiye'den emeklisiniz. Tane tane konuşup merak ediyoruz.
Evet.
Normal emekli maaşınız var.
Evet.
Emekli maaşı yetiyor mu?
Yetiyor, Allah'ıma şükürler olsun. Bizim Türk erkekleri gidiyor, ben asgari ücreti çalışma. Suriyelileri ucuza çalıştırıyorlar. Ne diyorlar? Suriyelileri aldılar. Suriyelileri köle gibi kullanan C H P.
Suriyelileri memlekete getiren kim?
Orada kaçıyor oldu. Senin vicdanın yok mu? Orada insanları öldürüyorlar. Sen Amerika şimdi, İsrail şimdi yok etti. O kadar çocukları öldürüyor. Bizim halk nerede? Bizim halk kalkıyor C H P'yi destekliyor.
Niye desteklemesin?
C H P'nin köpeği Amerika.
C H P'nin köpeği.
Evet, İsrail. Aynen böyle. Ama siz hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Gençsiniz, daha bilmiyorsunuz.
Zordur.
Eskilere, ihtiyarlara gidin konuşturun. Neler çektik biz.
Neler çek?
Lastiklerle geziyorduk. Yağımız yoktu. Ay.
Konuşturma. Kimse lastikle gezmiyordu. Bunlar nankör. Her şey vardı. Bolluk vardı.
Nerede?
Şu anda yok. Hani paran var mı, alabiliyor musun ki?
Aldım. Aldım.
Ha, ha, üstüne başına bak.
Kız kardeşimin şeysine bak. on tane, on dört tane.
Yok, Tayyip'i savunma.
on dört tane.
Ay tamam, kavga etmeyelim tamam.
Bir milyar para verdi.
Kavga etmeyelim tamam.
Bir milyar para mı? Para mı şimdi?
Para sağlığın yerine çalış. Amerika'da her yerde günde üç kere işe gidiyorlar.
Şükür benim durumum
Gidin çalışın. Hazır Erdoğan bakacak, devlet bakacak.
tamam mı?
Nerede görülmüş ya? Siz oturun kıçınızın üzerine devlet bakar.
Tamam, teşekkür ettik.
Bana bak, bu kaç para? Bu kaç para?
Çoğunluk olarak senin düşüncendeki
Ya sen bunun cevabını ver, bunun cevabını. Kaç para bu?
Cumhurbaşkanım ya.
Şşt, dur bir saniye.
Dindar mı İmamoğlu?
Ben bununla ne yapabilirim sen onu söyle bana. Ben bununla her şey yapabiliyorum.
olabilir abi, yapabilirsin.
Sen ne yapabileceksin?
Bu işte misal
Arkadaşım biz birbirimizi koruyalım, Birbirimize destek çıkalım.
Ya.
Parayı alabiliyorsun yani.
Evet, alabiliyorsun. Bir de Aynen.
Ya geç onu geç. Do- dolar gösteriyorsun bak, Türkiye'de yaşıyorsun, euro gösteriyorsun, demek ki ekonomi iyi ki o parayı alabiliyorsun.
Kuru. Benim tuzum
Ya, acına kimse yok ya, boş verin ya.
Bir de bir şey söyleyeceğim sana. Aç kim? Aç aç kim? Yoksul kim?
Abi senin için açlık ne demek?
Yok, yoksul kim? Yani yok aç diyorsunuz ya. Peki kim bu aç yani? Aç kim?
Açlık sınırını araştırın bakın. Açlık ne demek?
Araştırıyoruz zaten. Aç kim?
Sen de taraflı konuşuyorsun, ben de taraflı Sen şimdi C H P'yi taraf konuşuyorsun, ben de AK Parti'yi taraf konuşuyorum.
Bağırma abi.
İkimiz de taraflıyız yani.
Ülkeyi konuşuyorum, ülkeyi.
Şu anda sen taraflı konuşuyorsun. Şu anda taraflı konuşuyorsun. Evet evet geç onu. Sen geçeceksin. Dolar gösteriyorsun. Demek bu doları Türk parasını aldın. Paran var ki aldın yani.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Geç onu, geçeceksin onu.
Hayır.
Haydi abi iyi günler.
Biz, biz Z kuşağı olarak çok kısa bir şey söyleyeceğim. Diyanet İşleri Bakanlığı bugün oruç tutmayanların yüz otuz lira zekatını söyledi değil mi? Aya vurduğun zaman kaç para yapıyor?
üç bin dört bin lira yapıyor.
Aya vurduğun zaman yüz otuz T L günlük. Kaç para yapıyor dedin?
üç bin dokuz yüz.
Bir kişi mi yaşıyor bir ailede abi? dört kişi hesapla, en kötüsünü söylüyorum. on dokuz bin lira yapıyor abi.
Oruç tut ödeme ya.
Ha, o tutma.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayır hayır. on dokuz bin lira yapıyor. Bugün asgari ücret on yedi bin iki lira.
Ya yemek yemeyeceksin.
Bir aile o emekli on lira alıyor. Buyur abi.
Kime oy verelim? Kime oy verelim?
Değiştirelim hemşerim, değiştirelim.
Kime verelim? Tamam, kime verelim? Alternatifimiz kim? Yok kim? Kim? Özgür Özel.
C H P'yi de
C H P'yi beğenmiyoruz. AK Parti'yi beğenmiyoruz. Deva zaten oradan çıkma. Gelecek Partisi orada. Abi o da tamam, o da diyor ki on altı yaşında çocuk kız çocuklarını evlendirin diyor. Abi, evlendireceğim mi abi çocuğunu, kızını? E Tamam, kime oy verelim söyle.
evlendiremez. Söylüyorum abi.
Bana bana.
Ben Refah Partisi'ne vereceğim bu sene.
Yapmayın abi, gözünüzü seveyim ya.
Bak maşallah
Oy, oy verecek adam yok ortada ama iktidar eleştiriyoruz. Bak oy vereceğiniz adamı bilmiyorsunuz ama iktidar eleştiriyorsunuz. AK Partili değilim ha. Kesinlikle AK Partili değilim ama oy vereceğiniz adamı bilmiyorsunuz. AK Parti eleştiriyorsunuz, iktidar eleştiriyorsunuz.
Bak bize makarnacılar diyenlerin hepsi makarnacı. Bak buraya toplan.
Sen makarnacısın.
İnan makarnacılık uğruna millete troll diyor. Bak ben sana hakaret ettim mi? Ben sana hakaret ettim mi?
E sen iki kilo geldin diyorsun. Senin paran açım tabii ya.
Söylüyorsun. Koca adamsın, yalan söylüyorsun.
Ben kuru ekmekten bu kiloyu alıyorum. Ben
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Gerçekten yazıklar olsun size. Hiçbir şey değil. Size diyorum ha, size diyorum. Açlık ne demek diyorum, bana aç, açlığın açıklamasını yapamıyorum.
Açıklamasını abla.
Açlık bana göre nedir biliyor musun? Asgari, asgari ücretin altında, bak açlık sınırı asgari ücretin üstünde, tamam mı?
Yazıklar olsun.
Asgari ücretle çalışan bir kişi aç. Bu kafanıza bir yerleşsin, tamam mı?
Kesinlikle böyle bir şey yok. Yani asgari ücretle çalışan insanların aç olmuş olduğunu...
Açlık sınırının altında. Açlık Açlık sınırının altında asgari ücret.
Değil ama yani. Ama değil yani. Değil yani. Değil değil yani. İnsanlar sizi yani bu sadece sokağın...
Yani beyefendinin göbeğine bakarak, çok özür diliyorum. Göbeğine bakarak çok bu adam aç diyemez.
Açım diyor ama yani.
Göbeğine bakarak çok Göbeğine-
diyor ama. Ama aç diyorsun.
Aç, aç. Açım yine açım.
Niye abi?
Açım kardeş. Para alamıyorum, alamıyorum. An- Neyi alıyorum?
Alıyorsun, alıyorsun. Para da alıyorsun.
Ulan oğlum ben sana Türkçe anlat. Bak kardeşim, vicdanlı olacaksınız.
Vicdanlıyız abi.
Tamam mı? Tek başına kendini düşünmeyeceksin. Bu kadar halkı düşüneceksin. Ben sana diyorum ki bir senedir yedi bin beş yüz lirayla geçiniyorum. Ben otuz yıl, bak elli altı yaşındayım. otuz yıl bu devlete ben Vergi verdim. Benim paramı gidip tarikata veremezsin. Anlıyor musun? Benim para, ben sana para veriyorum, vergi veriyorum, sen alıyorsun, topluyorsun, tarikata veriyorsun. Niye veriyorsun? Benim hakkım kardeşim.
Sana öyle geliyordur abi. Niye versin tarikata ya?
Tamam, ben teşekkür ediyorum size abi. Laf anlatamazsın bak. En azından şunu kabul edelim. Evet, bu ülkede aç olan insanlar da var. Yok diyemeyiz. Ben buna kızıyorum. Beni yanlış anlamayın lütfen.
Ben diyorum ki ben kuru ekmekle iki yüz kilo almışım, suyla almışım, adam anlamıyor. Ya ayıptır ya. Biraz şey olun ya. Vicdanlı olun kardeşim. Tek de vicdanı, vicdanlı olan bir insan, bak bir insan şöyle bir düşünecek. Anladın mı? Ben sana diyorum ki tek taraflı düşünmeyelim. Bütün halkı düşünelim. Anladın mı? Biz eğer bu, bu ülkede yaşıyorsak tek bayrak, tek millet, tek devlet diyorsak o zaman tek milletine vereceksin kardeşim. Ya yok yok.
Ki iyi niyetli insanlar işte hay hayatı pahalaştırıyorlar. Bir, ikincisi abi elleme beni.
Harbiden sen var ya, sen şu beynini değiştir.
Ben, benim beynim, ben, sen, sen, inan ki troll sensin bak, samimi söylüyorum.
Sen trollsün, troll, troll. Lütfen bunu yayınlayın, tamam mı?
Dayım aç mısın?
Sen.
Ayağında iki bin liralık ayakkabı, sırtında iki bin liralık mont.
iki bin lira değil la, dört bin lira.
Pierre Cardin giyiyorsun.
Diğer kaydın bak.
Pierre Cardin giyiyorsun.
Bak bak.
Acım edebiyatı yap.
dört bin lira.
Tamam, sizin yüzünüzden bak, sizin yüzünüz dört bin beş
Troller çoğal. dört bin, dört bin. Giydiğim ayakkabı dört bin lira ama babanın parasıyla değil bak.
ama acım edebiyatı yapıyorsun.
iPhone on bir var bak, görüyorsun.
Tamam.
iPhone on bir.
Niye acım diyorsun?
He. Açım aç aç.
Acım. Sizin yüzünüzden gerçek açlar açım.
Ulan açım ben aç. Giyeceğim tabi lan, ben dilenci mi?
Geberin.
Abi mütevazı olsana.
Ulan adam.
Çok niye böyle hakaret edici bir şekilde konuşuyorsun?
Kardeşim. He, hakaret etmiyorum.
Bu ülkede ihtiyaç sahibi insanlar var.
İnan o da yok.
Bak tamam mı?
O da yok.
Dinlemesini öğren.
Gerçekten aç olan insanlar var.
Önce dinlemesini öğrenirsen bak.
Bir saattir konuşuyorsun. Bir saattir konuşuyorsun.
Sen bir dinlemesini öğrenirsen.
Bak sen bir dinle. Bak bir dinle.
Abi bir dakika müsaade.
Bu ülkede ihtiyaç sahibi aç, gerçekten aç, ihtiyaç sahibi bir ekmeğe muhtaç insanlar var. Ama bu, bu tür insanların yüzünden bu tür insanlar onlara ulaşılamıyor.
Bak bak. Hemşerim.
Niye biliyor musun? Herkes açım diyor. Şurada herkes açım diyor.
Bak bak.
Gerçek bir tane aç var. Ben onu bulamıyorum. Herkes açım diyor çünkü.
Ben anlatayım sana.
İhtiyaç sahibini bulmak için dinle.
Bak bak. Hoca çıkıyor, vaz veriyor, diyor ki fakir diyor, fakir öldüğü zaman diyor Hazreti Muhammed Efendimizin komşusu olacak diyor.
İmanı varsa.
Dinle ama dinlemiyor.
Ama yanlış söylüyorsun.
Ha dinleyeceksin ama.
Ama yanlış söylüyorsun.
Fakir için diyor bak, fakir insan.
İmanı varsa.
Ulan imanı bir fakir, imansız zengin de var zaten.
İmansız fakir de var. Tamam.
Ben sana onu anlatma.
Sen kelimeyi düzgün kullan.
Anlatmak istedim. Desin ki, desin ki zengin, zengini söylesin. Niye fakiri söylüyor? Fakir ne yapıyor? Hocaya alkış yapıyor. Çıkıyor fakir, bak çıkıyor ekmek kuyruğuna giriyor. Tamam mı? Bak belediye ekmek kuyruğuna giriyor fakir.
Evet.
Hoca da biniyor limuzinine, anladın mı? Zırhlı aracına on tane de korumayla beraber gidiyor. Böyle nerede bu adalet? Nerede bu?
Neye bağırıyor? Aç bu ülkede doymuyor.
Aç yok diyor. Lan yürü git. Aç yok. Lan yürü git. Yürü git.
Bak beş milyonluk ayakkabı giyiyorum, on milyonluk.
Niye götünü yırtıyorsun ya?
Millet ayakkabı bulamıyordu giymeye.
Hayırdır? Hayırdır abi, sen niye götünü yırtıyorsun?
Hayırda aç var, niye aç var memleket?
Sen götünü niye yırtıyorsun?
Sen terbiyeli konuş, sen götünü yırtma, terbiyeli konuş.
Allah Allah, adama bak.
Terbiyeli konuş, terbiyeli konuş.
Ama o ayrıdır.
Ben vatan için diyorum, sen de bağırmayacaksın.
Bağırmayacaksın kardeşim. Adam gibi tartışıyoruz burada.
Bu kadar milleti galyana getirmeyeceksin.
Bağırma.
Hangi fakir var? Ayağındaki ayakkabıya bak.
Bak bak çok ekranları gör.
Cebindeki...
Çok
Ya dümen dümen, senin gibi dümenci.